Merhaba KaraBüyücü okurları ve artık KaraBüyücü izleyicileri. Ee, bugün sizlere YouTube kanalımızın ilk videosunu çekmek için burada toplandık. Toplandık derken aslında iki kişi toplandık. Ee, ben Barış, yanımda da Uğur var.
Merhaba.
Bir de sevgili pisiciğimiz Karam burada.
Karan bak bakayım.
Ee, sizlerle bugün Legion konuşacağız. Ee, hemen söyleyeyim. Çok fazla spoiler vermemeye çalışacağız ve Legion ilk bölümü hakkında genel olarak nasıl bir dizi, izlemeniz gerekir mi? İşte ümit vaat ediyor mu? Yoksa işte Fox'un e, klasik iğrenç e, X-Men filmleri gibi mi olmuş? Yoksa Deadpool gibi güzel bir şey başarabilmiş mi Fox içinden çıkıp? Nasıl dizi?
Abi e, sitede bunun incelemesini de ben yazmıştım hatırlarsın. Şey diye başlamıştım oraya da artık süper gücü olmayana kız vermiyorlar. Çünkü çok sinir bozucu bir şekilde süper kahraman hikayeleri dolanıyor. Sen o kadar sinir bozucu buluyor musun bilmiyorum ama devamlı pelerinli taytlı bir takım adamların dünyayı kurtardığı bir sinema ve dizi evrenindeyiz bir süredir. Legion bunların içinden ayrılan bir şey. Hani adamın süper gücü var mı? Var. Farkı ne? Adam on numara bir manyak ve bu manyaklığı da çok iyi yansıtmışlar. Yönetmenlik, müzik, oyunculuklar hani benim şu ana kadar sinema filmleri de belki dahil olmak üzere süper kahraman temalı izlediğim en iyi iş olabilir.
Ee, şöyle söyleyeyim ben. İlk kısmına katılmıyorum. <laughs> Ee, arada çok kötü çıkan ve işte bizim de hep birlikte gömdüğümüz bir sürü işin olmasını bir yana bırakırsak
Abi bir böleceğim. Ee, dizinin ilk bölümü Suicide Squad'dan daha iyi değil mi?
kesinlikle daha iyiydi. Ama şimdi ilk, ilk günden direkt böyle Marvel'cı bunlar falan <laughs> demesinler. D C'yi fazla gömmeyelim ilk günden.
Yok abi Thor'dan da daha iyiydi.
İlerleyen günlerde.
Thor'un bütün filmlerinden de iyiydi.
Tamam, Thor'dan iyiydi. Ama zaten sanırım Thor'dan daha kötüsü işte Green Lantern.
Recep İvedik falan.
<laughs> Ee, ya ben açıkçası çizgi roman filmlerini, süper kahraman filmlerini seviyorum. Ee, ama bu çok başka bir şey izletti bize. Yani bunda çok net bir şekilde şeyi yakaladım. Ben şu an bir süper kahraman filmi izlemiyorum. Yani bu başka bir şey. Bize başka bir evren izletiyor, başka bir kafa ve dedim yani bu, bu mükemmel bir şey. Gerçekten ben böyle evde bilgisayarımda film izliyormuş gibi izledim bunu.
Bilgisayar başında şunu yaşadım. Ben uzun zamandır Game of Thrones vesaire de dahil olmak üzere yönetmenliği bu kadar iyi bir işi televizyonda izlememiştim. Belki Westworld o da ilk iki üç bölüm yönetmenlik çok öne çıktı. Ama Legion'ın ilk bölümü hani televizyonda görmeye hiç alışkın olmadığımız bir şey verdi bize.
Ya şöyle bir olay var. Şimdi X-Men evrenini genel olarak işte şey yani ne kadar kötü olduğunu, aralarında iyi olanlar olduğunu falan bunları bir yana bırakırsak. Şimdi bu tam olarak nerede konumlandığını çözemediğimiz bir iş. Çünkü bir taraftan şey işte Fox Stüdyosu çekiyor, Marvel Television'la ortak çekiyorlar. Ama M C U'ya dahil değil çünkü mutant diyorlar falan, böyle bir hikayesi var.
Aynen.
Diğer taraftan bakıyoruz işte yapımcısı Bryan Singer, işte Fox X-Men evreni dediğimiz şeyin arkasındaki, beynindeki, içine eden adam bir taraftan, diğer taraftan beynindeki adam yani.
İçine eden adam. Aynen.
Bir yerden e, işte bu Fox evrenine bağlanacak falan diyorlar ama e, biraz da işin teorisel kısmına girelim istiyorum. Sen çizgi romanda bu e, işte Legion karakterini bilmeyen birisi olarak sarı gözlü şeytan hakkında ne düşünüyorsun?
Hiç. Abi şimdi e, <clears throat> hiç haz etmediğim konular açacağım. Yine Sarı Gözlü Şeytan bana Supernatural'ı hatırlattı. Onun ilk sezonlarında vardı böyle bir muhabbet ama X-Men evreni benim bildiğim kadarıyla öyle çok incilli hikayeler anlatan bir evren değil. Nereye bağlanacak, ne olacak hiç bilmiyorum. Ee, beni daha çok meraklandıran devlet işleri oldu ilk bölümde. Hani herhalde İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir mutant masası falan var. Bu sarı gözlü şeytan hikayesi de bir noktada hani bütün bu hikayeler birleşecek. Orada göreceğiz gibi geliyor.
E, ya şimdi şöyle bir kısmı var e, Legion'ın. Legion'da çok fazla aslında çizgi roman göndermesi görmedik. Hatta acaba ben mi görmedim diyerekten bayağı böyle bir işte bu yabancı siteler ne demiş, ne yazmışlar, işte gireyim bir Reddit'e bakayım falan filan diye bayağı bir araştırdım. Ya dizi çok güzel bir şey yapmış. Bu e, çizgi roman kaynaklı bir dizi olmasına rağmen çizgi romandan çok fazla hikaye, karakter almamaya özen göstermiş. Ve bunu böyle herkes anlasın e, kafasında tutmuş. İlla ki çizgi roman göndermeleri yapacak. İlla ki çizgi romanlardan karakter alacak. Ama bunu işte alıştığımız diğer çizgi roman dizilerindeki gibi, yani atıyorum işte bir Flash'te gördüğümüz gibi her bölümde işte çizgi romandan bir iki karakter getirelim, bölüm sonunda da onu harcayalım gitsin üzerinden yapmayacaklar. Bu e, sarı gözlü şeytan için çok böyle internette dolanan şu an ve en e, işte olası gözüken bir teori var. Mojo diye bir karakter var. Şimdi bu Mojo aslında e, Legion hikayelerinden bildiğimiz bir karakter değil. E, çok enteresan bir hikayesi var aslında. Mojo Universe ya da Mojoverse dediğimiz bir evrende yaşıyor. İşte geldiği gezegenin adı da Mojo. Ee, Ve inanılmaz egoist bir karakter. İşte bu evrene kendi adını veriyor, işte gezegene kendi adını veriyor falan, bu kafalarda bir e, işte varlık
Bayağı Marvel'ın İbrahim Tatlıses'i.
olabilir. <laughs> Aslında öyle de yorumlanabilir. Bunun özelliği ne yani, ne yapıyor, alameti ferikası ne bunun dersek, e, televizyon yayınlarına sızıyor ve işte sürekli şey X-Men çizgi romanlarının öyle absürt komik bir e, döneminde yazılmış bir karakter.
Ha.
Olayı şu, çizgi romanlarda falan insanları delirtecek seviyede işte e, subliminal mesaj kıvamında böyle televizyon yayınlarına sızıp sürekli böyle işte haber sunuyor. Ne bileyim böyle işte aksiyon filmi izliyorsun, arkada böyle Mojo çıkıyor, kapışıyor falan, bu kıvamda.
Abi bu Disney'de seks yazmalarının sebebi falan Mojo muymuş hep?
Büyük ihtimalle <laughs> Mojo olabilir. Yani Mojo aslında işte e, X-Men evreninin Illuminati'si.
Güzel.
Böyle bir karakter, e, aşırı derece psikopat, aşırı derece egoist bir karakter ve işte bu kanalla insanların beynine sızıyor, insanların beynini ele geçiriyor falan. Şimdi Legion'da bu karakteri nasıl kullanacaklar, o orada ne arıyor kısımları çok boşta bende. Yani şey düşünüyorum açıkçası. İşte bu alter ego muhabbetlerine falan girip e, böyle bir şey mi yaparlar, yoksa işte bu Legion'ı gözlüyor mözlüyor falan muhabbetine mi girerler?
Hı.
Hiçbir fikrim yok açıkçası.
Abi e, dediğim gibi dizi şu an büyük bir belirsizlik içerisinde ve bunun olumlu taraflarından biri de şu: her şeyi çıkartabilirler. Hani ikinci bölüm karşımıza ne koysalar şaşıracağız herhalde.
Aynen öyle. Ee, bir de şey kısmı vardı benim hoşuma giden. Şimdi Legion gerçekten şey bir karakter yani işte mutant evreninin, mutantların işte en güçlüsü. Zaten işte e, bu bizim bildiğimiz, izlediğimiz X-Men filmlerinde bütün işte takımı bir arada tutan, takımın beyni dediğimiz işte e, Profesör Xavier'ın e, oğlu.
Oğlu.
E, yani zaten babadan gelen doğrudan bir <laughs> genetik bir aktarımla gelmiş bir yetenek var zaten.
Babadan oğula nesil bunlar.
Diğer taraftan şey e, tam olarak yeteneği net değil. Yani ihtiyacı olduğunda ortaya çıkan yeteneği var. Ki onu da mesela işte çok güzel gördük bu e, dizi içerisinde işte duvar eritmeler, işte e, en yakın arkadaşını duvara sıkıştırmalar <laughs> falan gibi.
Ha. Abi ama orada böyle bir şey olmadı mı? Hepimiz bazı insanlara bunu yapmak istemiyor muyuz?
Özellikle Michael Bay'e.
O kenara falan koyacaksın değil mi Michael Bay gömdük videosu.
Bir sonraki videomuzda Michael Bay'i gömeceğiz. Ee, ya şey kısmı da çok güzeldi bence. Dizi karakterin kafasını yaşattı yani böyle şey. Ya orada böyle bir şeyler yaşayan bir karakter vardı ve biz o yaşadığı şeyleri hissettik bence.
Abi dizide bahsettiğim yönetmenlik başarısı da bu ki yönetmenin daha önce yapılmış doğru düzgün bir işi yok. Tam adını hatırlayamayacağım şimdi. Fargo'da bir iki bölüm yönetmiş sonra gelmiş buraya ve ya
Şimdi Fargo'da bir iki bölüm yönetmiş. Doğru düzgün bir iş ama yani o kısmı da şey yapmayalım.
tamam da abi hani böyle dolu dolu bir C V'si yok adamın. Fargo'da bir iki bölüm yönetmiş. Ee, ve şöyle bir şey var. En çok neye rastladık dizi boyunca? Slow motion. Ki slow motion sahneler anlatıyı çok böyle yavanlaştırır genelde. Hani ağır bir dramatiklik verir falan. O kadar güzel ve o kadar dozunda kullanmışlar ki. Ben o ana karakterin böyle evde eşyaları falan dağıttığı sahneler var ya. Durdurdum birkaç defa izledim. Çok iyiydi.
O sahneler zaten reklam kampanyasında da en çok kullandıkları sahnelerdi.
Aynen.
Ee, peki şey için ne düşünüyorsun? Syd Barrett için ne düşünüyorsun?
Abi çok güzel gönderme öncelikle.
Bilmeyenler, işte yazımızı okumayanlar için e, belirtelim. E, Syd Barrett karakteri aslında çizgi romanlardan bildiğimiz bir karakter değil. E, kendisi Pink Floyd'un efsanelerinden e, ve işte aramızdan ayrılmış Syd Barrett efsanesinin adını alıyor deyip tekrar <laughs> sana bırakayım sözü.
Abi şimdi burada birkaç mevzu var. Öncelikle dediğin gibi şey var. Hmm, Zaman tam olarak belirsiz hangi yıllarda geçiyor bu. Çünkü kostümler, işte giyinişler, tavırlar falan seksenler doksanlar. Syd Barrett ne zaman öldü abi?
Çok net tarihini hatırlamıyorum ama yani çok da e, çok da uzak bir geçmişte değil. iki bin onlarda falan ya da iki bin altıda ölmüş olabilir. Ya kafamda şu an bir iki bin altı canlandı ama çok emin değilim.
Ee, yanlışsak aşağıda yorumlarda bizi gömersiniz. <laughs> Abi bir bu durum var. Hani hakikaten böyle bir nasıl anlatayım? Şimdi karakterimiz manyak ya. Bu adam aslında bir Syd Barrett dinleyicisi olabilir ve bu kadının kafasında yaratıp adını da Syd Barrett koymuş olabilir.
Aynı şeyi düşünüyorum ya. Yani ben Syd karakterinin gerçek bir karakter olmadığını, işte bu yer değiştirdim falan hikayelerini aslında komple kendisinin o manyaklıkları yaptığını falan düşünüyorum.
Ha ha ha. Abi çünkü gönderme yapılır da böyle de yapılmaz. Bir de abi Syd Barrett isminde bir karakter var. Bir Allah'ın kulu da bunu fark eder de aa senin de mi ismin falan der diye düşündüm.
Yani orayı büyük ihtimalle bu işte Syd Barrett'ın üzerinden bağlayıp e, bu Syd Barrett'ın gerçek bir karakter olmadığını verecekler ve e, bu Syd Barrett oynayan ablanın bir röportajı vardı. O röportajda işte adınızı Syd Barrett'tan alıyorsunuz <laughs> falan gibi bir soru geliyor.
Al işte adam fark etmiş. Dizide kimse fark etmiyor.
Onunla ilgili mesela şöyle bir e, cevap veriyor. İşte dizinin e, işte beyin takımında işte Pink Floyd'u çok seviyorlar, işte Pink Floyd'dan çok esinleniyorlar falan muhabbet var. Büyük ihtimalle ilerleyen bölümlerde bayağı böyle işte bir Pink Floyd albümü izleyeceğimizi <laughs> düşünüyorum.
Ay hadi inşallah.
Ve çok güzel bir Pink Floyd şarkısı eşliğinde bunun e, işte hikayesinin açıklanacağı ve işte Syd Barrett'ın aslında komple kafasında yarattığı bir karakter olduğunu anlatacakları ve bunu çok güzel bir şekilde yedireceklerini düşünüyorum.
Abi e,
En azından yani ilk bölüm bana her şeyi çok güzel anlatacaklarını hissettirdi.
ya ilk bölüm gerçekten muhteşemdi ama benim şu an süregiden H B O ve Netflix dışı televizyon yayıncılığına dair büyük şüphelerim var. Hani cidden bugün bana H B O'da yayınlanmayan kaç tane güzel dizi sayabilirsin?
İşte B B C dizilerinden biraz.
Ha ha. Ee, hal böyle olunca senin dediklerine de birleşince en baştaki komplo teorime dönüyorum ister istemez. Sezon finalinde biz bu abiyi yine bir tımarhane odasında Pink Floyd dinleyip hayal kurarken de görebiliriz.
Ya bir taraftan evet şey, ya Fox dizilerine genel olarak baktığımız zaman böyle işte Fox'un şu an en büyük sükse yapan dizileri American Horror Story var. Tamam, güzel bir dizi de işte son sezonu batırdı, bir yana koyalım.
Lady Gaga'ya kadar iyiydi <laughs> diyelim ya da.
Bilmiyorum, ben Otel'i de sevmiştim. <laughs> Ee, işte American Crime Story var falan. O da güzel bir dizi ama ne sunuyorsun? Yani bize böyle çok büyük bir şey sunmuyor.
Hani yok, bir zamanlar Lost falan vardı abi.
Ama gerçek anlamıyla yani şey, e, televizyonun yakın zamanda sinemaya karşı atacağı en büyük darbelerden birinin adımı olduğunu düşünüyorum ben.
İnşallah.
Çünkü gerçekten şey hissettim. Emek verilmiş, para harcanmış, güzel bir şey yapmak için çalışılmış bir iş olduğunu hissettim. Ki şey yani Legion, e, bilmiyorum daha önceden duymuş muydun ama yanlış hatırlamıyorsam iki üç senedir internette işte dedikodusu dönen işte oğlum işte Xavier'ın oğlunun filmi geliyormuş falan diye böyle konuşulan bir işti aslında.
Dedikodu olarak dolanan.
Ve yani bayağı şu an hayallerimizin gerçek oluşunu falan izliyoruz.
Abi önemli olan şey bence hani güzel dizi yapılır. Belli ki senaryo ekibinin kafası çalışıyor. Hani güzel dizi yapmaya çok müsaitler. Ama bunun temel Mevzusu yine kanalda kilitleniyor bence. Ne kadar bütçe ayrılacak, ne kadar özgür bırakılacaklar. Yani kanaldan bir adam da kalkıp şey de diyebilir. Abi bu ne böyle, biraz kadın gösterin falan yapabilir. Yapılmayan şeyler de değil bunlar.
Bayağı başından böyle şey diye girip spoiler vermeyeceğiz diye girip bütün ilk bölümü anlattığımız. Hadi anlattık bari şeyi de sorayım.
Heh.
Sen de e, sonunda işte bilmiyorum izlemiş miydin? Bu e, X-Men Animated Series'i çocukken izlemişliğin var mıdır? Dizinin sonunda X-Men Animated Series tadı aldın mı? Ben tam olarak o kurtarma sahnesinde bu, bu tadı yaşadım.
Abi ya hepimizin böyle hmm, geek dünyası dediğimiz şeye bulaştığı yerler vardır. Benim için bu bir Batman Animated Series çok harika iştir. Bir de X-Men Animated Series. Ve ben hiçbir X-Men filminden bugüne kadar o tadı alamamıştım. Ama bu inceden bir o şeyi verdi. Hani işte ekip toplanıyor, büyük bir mücadele var, hepimizin özel güçleri var. Hani zaten çok klişe bir şey bu aslında ama sunum olarak o şeyi verdi bana, kaliteyi.
Ya ben orada tam olarak şey yani bu dizide açıkçası çok böyle şeyi görmeyi beklemiyorum. Xavier'ı görmeyi beklemiyorum. Bir yerlerde adı geçer falan belki. En azından işte dizi ikinci sezonun onayını almadan <laughs> Xavier'ı görmeyeceğimizi düşünüyorum. Bu işte en son kurtarma ekibiyle birlikte gelen Melanie Bird galiba karakterin adı.
Aynen.
Melanie Bird'ün işte e, Xavier'ın bu dizi içerisindeki hali gibi böyle etrafında X-Men'i toplayan e,
Ha. İşte e, X-Men U on yedi gibi altyapıdan genç oyuncu yetiştiren.
e, yani bu işte sevdiğimiz X-Men işlerindeki işte o takımın hissini verecek bir ekip olacağını düşünüyorum.
Abi X-Men evreniyle bağlantılı olacak mı, ne kadar olacak çok da belli değil ama ben yine şey görmeyi göreceğimizi düşünüyorum. Hani atıyorum Wolverine görmeyiz de pençe izi görürüz bir yerlerde. Pençelenip öldürülmüş adamlar görürüz falan.
Ya illaki bağlayacaklarsa bunu böyle işte aynısını e, Marvel'da kendi dizilerinde işte şey üzerinden yapıyor. Yani Marvel derken işte Disney'deki Marvel. <laughs> Şimdi bu da Marvel için. İşte televizyon haberlerinde bir yerden bir şey geçiyor. Ne bileyim böyle işte bir C D'ci geliyor.
Ha yani.
Abi Avengers'ın en güzel dövüşü burada falan diye. Gerçekten böyle bir sahne var bu arada yani.
O kadar düştüler ulan korsan C D'ye kadar.
Luke Cage'de şey var. Ee, işte bir sahnede korsan C D'ci gelip şey yapıyor. New York Savaşı'nın en güzel benim arkadaşım çekti. Bak C D'si burada falan diye böyle. Satayım mı sana falan diye gezen bir de.
Abi Avengers lazım mı diye giren adamlar.
Sonra zaten böyle Luke Cage'in son dövüşünde böyle kamerayı kapıp geliyor falan aynı ekip böyle.
<laughs>
Çek oğlum çek falan diye.
Çok iyi.
Hani göndermeyi bunun üzerinden yapıyorlar.
Öyle bir şeyler olur herhalde.
Ben de öyle bir şey bekliyorum.
Ya şeyde sen o beklentiye kapıldın mı hiç bilmiyorum. Şimdi ana karakteri sorguya alıyorlar. Ana karakter bir geçmişe dönüyor. Araba geliyor. Arabadan biri çıkıyor ya. Arkasını görüyoruz sadece. Abi ben onu Logan sandım bir ara ya. <laughs> Beklentimi çok yükseldi. O saçlar maçlar bana bir öyle geldi.
Sen biraz fazla yükselmişsin ama yani.
A- aynen.
Ben şey falan diyorum yani, böyle Xavier'in kelini görsem ooo falan <laughs> olacak.
Abi yine bir Logan sırtı görsek hoş olmaz mıydı orada?
Yani hiç belli olmaz. Gerçekten şey kısmı var. Ee, İlla ki bir yerden bağlanacağını düşünüyorum.
Yani.
Sonuçta arkasında Bryan Singer var falan. Hiç belli olmaz. Gerçekten bir yerden sokabilirler birilerini.
Abi benim temennim bir yerlerden böyle ufak ufak soksunlar ama çok ana evrene dahil edip de çöp etmesinler isterim.
Ama şimdi şey kısmı biraz sıkıntı. Yani Legion dediğimiz karakter bu filmlerde <laughs> izlediğimiz karakterlerin hepsinden daha güçlü bir karakter.
Abi bu biraz Doktor Strange kafası. Hani Doktor Strange'in de öyle bir olayı var ya.
Heh. O yüzden şey yani şimdi bunu çok fazla bağlarlarsa şey sorgulamasına insanlar girecek yani. E madem bu kadar güçlü karakter var, işte bu düşmana karşı savaşırken niye bu gelmiyor?
Koysana Apokalips'in önüne.
Heh, yani bu muhabbetlere girilmemesi için de çok fazla sokacaklarını düşünüyorum. Soksalar bile işte şey, e, işte bu var ama işte şey öğrenince durumu, Xavier öğrenince durumu saklıyor falan.
Ha.
İşte çocuk yazık hastaymış <laughs> falan diye. Böyle bir yerlerden sağlarlar bunu. Çünkü saçma yani o karakter orada o dövüşe niye girmiyor?
Abi adam senin anlattığın kadarıyla gerçeklik falan bükebilen bir adam.
Şimdi her şeyi yapabiliyor yani.
İsviçre çakısı gibi adam baktığın zaman.
Aynen e, İsviçre çakısı <laughs> tam anlamıyla İsviçre çakısı gibi bir adam. Çünkü yani yeteneği ihtiyaç duyduğu anda ortaya çıkan ve işte çizgi romanlardan bildiğimiz kadarıyla gerçeklik bükebilen, işte telepatik, telekinetik yetenekleri olan, işte uçan, nesne uçuran, her şeyi yapan bir abimiz.
İşte bunu evrene sokmak büyük mesele, İnşallah çok sokmazlar dediğin gibi.
Bakalım hayırlısı.
Hayırlısı, yarın yayınlanacak değil mi ikinci bölüm?
Evet, siz büyük ihtimalle bu videoyu izlediğinizde ikinci bölüm yayınlanmış olacak.
O zaman bağlayalım yavaştan.
O zaman bağlayalım yavaştan. Biz çok yükseldik diziye.
Valla merakla bekliyorum ben ikinci bölümü.
Merakla bekliyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.